Nedense oyunlar sürekli erteleniyor. Koca koca firmalardan tut da indie oyunlara kadar en az bir iki kere bir erteleme alıyor oyunlar. Hani bu adamlar bilmiyor mu ki oyunun ne zaman biteceğini de böyle bir erteleme oluyor? Yoksa şirketler çok bastırıyor, olmayacak tarihler veriyor da o yüzden mi erteleniyor? Bütün ertelemelerin sebebini konuşuyoruz ama esas odaklanmak istediğim yer bir projede indie arkadaşlar özellikle oyunun sürecini ilk baştan tam olarak belirleyebilirler mi?
Özellikle büyük firmalardan gireyim, sonra indie'leri anlatayım. Ee, şimdi büyük firmalarda çok fazla çalışan var, öyle düşün. Proje de büyük. Proje büyüdükçe projeyi yönetmek çok zor. Yani şöyle düşünebilirsin, iki kişiyi yönetmek mi, bin kişiyi yönetmek mi? E, tabii ki iki kişiyi yönetmek daha basittir, değil mi?
Hı hı.
Yönetim ölçeği olarak da düşün. Şirket hiyerarşileri, emirler, iş yapması, iş pipeline'ları, değişen süreçler, update'ler gibi gibi birçok şey var. Bunların hepsi bir projenin sağlıklı bir şekilde yapılmasına hem engel olacak veya yapılmasını sağlayacak şekilde koordine edile-, edilebilir. Buradan şuna gelmek istiyorum aslında. Bunlar yönetimsel sorunlar bir iş yapılırken. Özellikle oyun projeleri yazılım projelerine çok benzer bu konuda.
Hı hı.
Yazılım projeleri de öyle. Denildiği tarihte bitmez hiçbir zaman yazılım projeleri. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi şu, proje değişiklik gösterir yapılırken. Örneğin oyunlardan örnek vereceksek, biz şimdi kafamızda bir core gameplay var. Değil mi?
Tamam.
Biz bu core gameplay'i işleteceğiz ve bunun için de aşağı yukarı dedik ki biz bunu iki ayda yaparız dedik. Tamam mı?
Hı hı.
Biz bunu takvimini oluşturduk. İşleri dağıttık. İki ay sonunda şöyle bir şey oluyor olabilir. Tamam mı? Bu genelde insanların başına geliyor. Oyun yapım sürecinde çok sıklıkla benim de başıma gelmiş bir şey. İki ayın sonunda o düşündüğün mekaniği oynadığında bakıyorsun ve oradaki eksiklikleri görüyorsun. Ama sen o core gameplay'i yapmadan o eksiklikleri göremiyorsun.
Eyvallah.
Yani şöyle düşünebilirsin. Sen projede kafanda bir şey var ama bu yazılıma dökülmemiş, grafiğe dökülmemiş halde. Tamam, bunların aşağı yukarı günleri var. Daha önceden senin tecrübe ettiğin şeyler var ama şöyle düşün. Yapmaya başlayınca görüyorsun ki, atıyorum çok basit bir şey söyleyeyim. E, kafanda bir core, core gameplay var. Yaptın, güzel durmuyor abi. Ne yapacaksın?
Evet.
Şimdi bunu kurtarman lazım, değil mi?
Zevkli değil.
Kurtarman için de bu kurtarma operasyonu ne kadar sürecek? Who knows? Tamam mı? Bir ay sürebilir, iki ay sürebilir, üç ay sürebilir. Birinci şey bu. İkinci sebep şu. Sen bir development belirledin, development süreci belirledin. Dedin ki bu aşağı yukarı bir ay sürer.
Hı hı.
Ama öyle bir şey oldu ki bir ayın sonunda sen daha mevzuyu anlayamadın.
Evet.
Tamam mı? Yani mesela başladın sistemi yaz-, yapmaya ve bir baktın ki düşündüğün gibi değilmiş abi iş.
Başka başka binlerce sorun çıkaran bir mekanizmaymış bu. E şimdi sen bir ay demiştin ama e belki bu dört aya çıkacak, beş aya çıkacak işin sonunda, finalize ettiğinde. Yani sen o, o sorunu görünce ona tekrar bir kıymet biçeceksin ve diyeceksin ki abi bu normalde altı ayda yapılıyormuş diyeceksin. Örneğin buna mesela fizik engine ile alakalı bir örnek verebiliriz. Sen kırılabilen objelerle ilgili bir çalışma yaptın. Ee, herhangi de bir fizik engine kullanıyorsun. Atıyorum Havok kullanıyorsun. Havok kullanıyorsun. Dedin ki ya biz Havok'u iki ayda çözeriz. Şu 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 sistemleri de yaparız. Havok'u aldın, implement ederken daha sen Havok sistemi, daha implement yani o engine'a Havok'u giydirmen, baktın ki altı ay sürecek zaten kafadan bu. Anladın mı? Öyle bir ayda çözemeyecekmişiz biz bunu abi. Oldun. Veya yaptın. Diyelim ki bu süreci hızlı atladın. Koydun. Abi nesneler, fizik proxy'leri veya herhangi bir şey nesneler göçmeye başlıyorlar. Senin istediğin kıvamda çalışmıyor. Abi neden bu çalışmıyor'nun araştırması var. Ar-Ge süreci var. Sen bu Ar-Ge'ye girdin. Ar-Ge'ye girdiğinde bunun ne kadar süreceğini sen hesaplayamazsın.
Kimse öngöremez.
Tamam mı? Onun için yazılım projelerinde de, oyun projelerinde de veya herhangi büyük çaplı bir operasyonda, yani birden fazla işin birbirine girdiği operasyonların hepsinde bu tarz sorunların çıkması çok doğal. Bunların daha önce tecrübe ettiysen eğer, örneğin biz zaten Havok kullanıyoruz abi. Biz zaten şu engine'ı zaten kullandık.
Hı hı.
Bu oyunun ikincisini yapıyoruz abi biz. Alt mekanizmaların hepsini miras alacağız zaten. Diyorsan o zaman senin bir projedeki olayı isabet ettirmen, ertelememen daha e, yüksek oranda olacak.
Eyvallah.
Ama God of War gibi zaten bir önceki mekanizmayı miras alacağız abi. Hadi geliştireceğiz bunu, daha farklı boss fight'lar yapacağız falan diyorsan aşağı yukarı tahminleri bilmen gerekiyor. Şimdi bir de bunun yönetici tarafı var.
Evet.
Yönetici tarafında ise işler şöyle oluyorlar. Mesela düşün ki benim bir development cost'um da var. Tamam mı? Benim yani sınırsızca bir zamanım ve param yok.
E tabii.
Şimdi ben şimdi genelde developerlar biçmiyorlar bu rolleri. Bir işin ne kadar da yapılacağını. Rolünü developer biçmiyor.
Hı hı.
Developer ondan istenen zamanda istenilen işi yapmanın peşinde olan adam. Şimdi üstteki adam da bilgisiz bir adam bu konular hakkında, çok tecrübesi olmayan bir adam. Bu büyük firmada olmasıyla hiçbir alakası yok bu söylediğim şeyin. Büyük firmalarda da böyle şeyler oluyor çünkü.
Çok sevdiğim, bizim çok sevdiğimiz pazarlamacı abiler, işte istatistik okuyan abiler, senin hep dediğin rakamlara bakıp aynen.
Yani baba bakar. Baba bakar söyler dediğim adamlar. Şimdi bunlar da lazım mı? Projeler de lazım.
Tabii.
Bu apayrı bir konu ama şunu demek istiyorum. Adam mesela şeyi bilmiyordur. Bir işin o deadline'ın ne kadar olacağını bilmiyordur. O biçiyordur günü. Diyordur ki bunu altı ayda yapın. Halbuki söylediği şey belki iki sene development istiyordur.
Hı hı.
Anladın mı? Yani bu mesela Cyberpunk'ta olmuş bir şey.
<laughs>
Örneği. Örneği adamlar geliyorlar diyor ki bu engine'la bu oyunu yapın. Adam yönetimde diyor ki, yönetimdeki teknik birimin başındaki adam diyor ki bizim engine'ımız bu oyunu yapmaya müsait değil. Hayır diyorlar, yapacaksınız, bitti. İşte Cyberpunk.
Evet, bitti. <laughs>
Anladın mı? Şimdi bu sorunlardan dolayı projeler böyle dalgalanıyorlar. Anladın mı?
Evet.
Ee, yönetilemiyorlar ve deadline'lar hiçbir zaman da tutmuyor. Bir de Şu var. E, deadline'ı tutturmak gerçekten çok zor bir şey. Senin şimdi bir deadline'ı tutturabilmen için senin kadronun da, yani hiyerarşik yapının ve altta çalışan insanların da o projeye gerçekten istekli bir şekilde çalışması gerekiyor. Bak bu da psikolojik bir şey. Bu ölçülemez bir şeyden bahsediyorum ben.
Motivasyonla ilgili.
Motivasyonla ilgili bir şey. Projelerde şöyle şeyler oluyor. Atıyorum Electronic Arts bir firmayı satın alıyor ve DICE'ın o anda onlara diyor ki siz işte istediğiniz oyunu yapın şu anda.
Hı hı.
Onlar bir proje geçiriyorlar içeriden. Onlar tam oyunu yaparken DICE diyor ki DICE'a elli tane adam lazım. Hemen sökün, Battlefield'i yapıyor onlar. Bizim kalelerimizden biri. elli elemanımızı aldık, DICE'a verdik. Onunla ilgili çalışacaklar.
Hayda.
Şimdi sen buradaki iş ne oldu?
Evet.
E, patladı değil mi? Çünkü sen ona göre bir kadro kurmuştun ama senin kadronun elli kişisi başka bir projeye gitti.
Aynen öyle.
Sen şimdi yeni eleman alacaksın. Onu projeye adapte edeceksin filan falan.
Adapte olacak.
Yani projeyi yönetme kısmı gördüğün gibi birçok parametreden oluşuyor.
Aynen.
Çok çok daha fazla. Belki bizim şu an aklımıza gelmeyecek şeyler de olmuştur.
Hı hı.
Çünkü doğaçlama konuşuyorum. Ama e, dediğim gibi bu bunun hem psikolojik tarafı var, hem maliyet tarafı var, hem de e, yönetici ve kadroyla alakalı da ilişkisi var. Planla alakalı.
Evet. Evet. Oyun şirketlerinin zaten işte oyun yapma serüvenlerini, hikayelerini okudukça, daha doğrusu hani dokümentary aslında bunlar hikaye de değil ama e, bu dediklerini çokça görüyoruz.
Hı hı.
Yani mesela en basitinden e, en başta verilmesi gereken bir gameplay kararı development'ın ortasında verildiğinde direkt bir sene uzatıyor mevzuyu.
Hı hı. Tabii. Bu da şundan kaynaklanıyor. Şimdi projeyi yazanlarla yapanlar genelde buluşmuyorlar projede.
Hmm.
Yani şöyle oluyor. Şimdi hiyerarşi bir yerde çok iyidir, bir yerde de çok kötüdür. İyi olduğu şey şudur. Eğer hiyerarşin düzgünse, düzgün adam düzgün yerdeyse, tamam mı? Bu birbirleriyle olan bağlantı, yani adam projenin hangi ekiplerin hangi ekiple bağlantılı olması gerektiğini biliyorsa ve onları koordine edebiliyorsa, o zaman projen şıkır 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 yürür. Ama şöyleyse, bir ekibin diğerinden haberi yoksa, o bir development yaparken burası ne yapıyor veya buranın ne kadar gecikeceğini bilmiyorsa veya atıyorum biz şimdi karakter klası ile ilgili bir şey yapıyoruz. Hareketlerle ilgili bir şey yapıyoruz. Ama biz karakterlerin ne zaman biteceğini, ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Biz onlara koyduğumuzda motion capture'ların ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Biz sallamaya bir şeyler yapıyoruz. Motion capture'lar bir geliyor ki hiç alakası bile yok bizim yapmamız gereken, kurmamız gereken sistemle. Alakasız bir şey var abi. Atıyorum karakter uçuyor abi. Abi biz bütün fizik sistemini ona göre, level design'ını ona göre yaptık. Karakter uçmuyordu ki ya. Nereden çıktı bu?
Evet, George Lucas'ın oyun şirketinde yıllar önce hep duyulan ama hep iptal olmuş bir Star Wars açık dünya oyunu yapma projeleri var. Development'ın ortasında gelip teknik müdürlere, yani daha doğrusu onları kendi odasına çağırıp karakterin uçmasını istiyorum. Bundan sonra karakter uçacak diyor ve yani ama biz dediğin gibi level'ları ona göre tasarlamadık, gameplay ona göre değil.
Uçacak.
Şirketin yüzde yüzü benim. Yani yapacak hiçbir şey yok, yapın diyor ve böyle aslında teknik bilmeyen yöneticilerden kaynaklı olabiliyor, pazarlamacılardan kaynaklı olabiliyor bu ertelemeler.
Evet.
Bunlar olmasa bile şu an bizi izleyen indie arkadaşların kendi küçük teknik bilen e, ekiplerinde bile Kağıt üzerinde tamamen işleyen mekaniklerin, grafiklerin oyunu yaparken işte optimize olamayacağını, zevkli olmadığını görmeleri gibi öngörülemeyecek problemler çıkacak kesin. Ki zaten indiler, adı üstünde indiler, yani tecrübeleri de az, bunları öngörmeleri de daha zor ve başa çıkmaları da, başa çıkacak, atıyorum hiç beklenmedik bir problem çıktı ve üç ay uzatıyor projeyi. üç aylık maaşları olmayabilir.
Evet, olmayabilir.
Bir keresinde bizi izleyen arkadaşlardan biri bana Discord'dan şey yazmıştı. Abi projede sorun çıkmaması için ne yapmam gerekiyor? <laughs> Komik bir soru. Ona da cevabını vermiştim.
Olayı yanlış anlamış. Yani şu, şunu demesi lazım.
Aynen öyle.
Şunu şöyle bakılması lazım. Projede sorun çıkacak. Sorun çıktığında ne yapacağız?
Aynen öyle. Yani benim de ona verdiğim cevap, burada seninle de daha önce de konuştuğumuz şey. Projeye başlamadan önce zaten G D D dediğimiz şeyin esas sebeplerinden de biri bu. Çıkabilecek, öngörülebilir olan bütün problemleri kağıt üzerinde çözmek ki öngörülemeyenler çıktığında onlarla uğraşabilecek vaktimiz kalsın.
Evet. Zaten budgetlı yazılır. Yani şeyli, e, buffer'lı yazılır.
Buffer'lı.
Yani şöyle, sen bir ay diyorsan bir şeye kafanda, sen onu bir buçuk iki ay gibi düşün her zaman.
Paylı. Hı hı hı.
Çünkü onun iyileştirilmesi var, testleri var. Bir de test ortamının kurulmasıyla ilgili de sıkıntılar var. Yani örneğin sen bir şimdi bir şeyi yapıyorsun. Şimdi senin bunun test ortamını da kurman lazım. Genelde bunlar atlanıyorlar. Yani örneğin bir proje var elimizde. Diyoruz ki biz bu projeyi ne kadar da yaparsın? üç ayda diyor adam. Diyorsun ki bak üç ayda yaparsın da sen bunun içine testi koydun mu? Genelde testi koymuyorlar. Yani şöyle zaten yapınca çalışacak gibi düşünüyor insanlar.
Evet.
Ama öyle olmuyor. Hele oyun gibi böyle birçok parametrenin birleştiği şeyler. Hani grafik iki boyut, üç boyut, ondan sonra ses, sinematik, karakter animasyonu, animasyon, her şey.
Ses geliyor, sinematik geliyor.
Gelen bir yerde senin teste çok önem vermen gerekiyor. Hatta ve hatta kafandaki proje bir sene sürecekse senin şöyle demen gerekiyor. Abi biz buna bir buçuk sene diyelim demen gerekiyor. Çünkü sen bunu minimumda dört ay test etmen lazım.
Evet. Kaldı ki zaten hele bir oyun projesinde yani deadline'ın bir, bir yıl bile olsa onu sen on ayda bitirip hani testini bile hiç gerek kalmadığını düşünelim. Öyle mucizevi bir şey oldu ki yazdığın her kod takır takır çalışıyor.
Evet, çalışıyor.
Oyunu cilalamak gerekecek.
Evet, evet.
Çünkü mesela onu da belki bir videoda ayrıca konuşuruz. Senden de duyduğum bir şey. Oyunun bittiğine kim karar verecek? Yani evet tamam oyunu paketliyoruz.
Hı hı.
Çünkü her zaman abi şunu da ekleyelim. Bunu da koyarsak şu sahne daha güzel olur. Şunu da ekleyelim, bunu da ekleyelim.
Sonsuzdur bu.
Evet. Bu döngüyü düşmekten nasıl kurtulacaklar?
Sonsuz döngüye girersin.
<laughs> Oyun on yıldır devam ediyor.
<laughs> Evet, sonsuz döngü oluşturur. Aynen. Kara delik oluşturur proje.
Aynen. Bunu da belki ayrıca bir videoda konuşuruz.
Bunu ayrı bir şeyde konuşalım. Bu da çünkü başka bir şey. Başka bir muhabbet. Şu an bu muhabbetin içinde kafa karıştıran bir şey olur.
Evet, evet. Yani videoda son söz olarak e, bizi izleyen arkadaşlar, oyun geliştiren e, irili ufaklı ekipler projelerinde problem çıkmama gibi bir şeyin peşinde koşmasınlar.
Evet, çıkacak zaten.
Çıkacak projeleri önceden çözmeye çalışsınlar.
Aynen.
Çünkü aynen.
Öngörmeye çalışsınlar ve ona göre zamanları da budgetlı yazsınlar. Yani şeyli yazsınlar. Biraz daha fazla yazsınlar.
Aynen öyle. Destekçilerimize de çok teşekkür ederiz. Onlar buradan akıyor. Eğer videonun içeriğini beğendiyseniz abone olabilir. Kanalı paylaşarak bize destek olabilirsiniz.
Sevgiler.
Bir sonraki video. <laughs> Görüşmek üzere.